Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Bugün serverımızın otuz beşinci günü. Yani planlarımızın çıkma günü. Şöyle sol tarafta görebilirsiniz. sekiz saat kalmış planların çıkmasına. Ee, hemen şöyle yine her zaman olduğu gibi statlardan başlayalım. Nüfusta altıncı sıraya yükseldik arkadaşlar. yedi idik. Ee, üretimimiz yine aynı sıralarda otuz dördüncüyüz. Şöyle e, saldırıda sekizinci sıradayız. Dün akşam yedi idik. Geri düşmüşüz biraz. Onun dışında e, savunmada da ikinciyiz arkadaşlar. Artık bu serverda savunmada ikinci olarak bitireceğiz. Hep birinci olacağız diye bir şey yok. Ama onun yerine büyük ihtimalle şöyle görebilirsiniz. Saldırıda ilk yirmide bitireceğiz diye düşünüyorum. Hem savunma iki olup hem saldırıda e, yani saldırı puanında, atak puanında ilk yirmide olmak bence gayet güzel bir istatistik olur. Şöyle e, kültür puanı da hep aynı zaten diğer videolardaki gibi. Size göstermek istediğim arkadaşlar videoda hemen şöyle görebilirsiniz. Bütün köylerden yirmi dokuz köyden büyük kışla çalıştırmaya başladık. Phalanx basmaya başladık. Buna rağmen arkadaşımızı geçemedik. Gerçekten helal olsun. Yani şunu videoya almak hatıra olarak e, video alıp hatıra olarak kalmasını istedim. yirmi dokuz köyden büyük kışla basmak gerçekten e, güzel bir başarı benim için, yani kişisel olarak. Toplam asker sayısını da göstereyim planlara veya WoW'a atmadan önce, kesilmeden önce. Şöyle bir milyon üç yüz elli sekiz bin falanksımız olmuş. iki yüz elli K'ya yakında druidimiz var. Druid biliyorsunuz falanks'a göre çok daha güçlü savunmada. E, iki tahıl yediği için iki kişilik sayılıyor. Yani buraya beş yüz K desek e, falankslarla toplayınca bin sekiz yüz elli e, defans yapıyor. Daha server'ın bitmesine en azından bir hafta var. Yani WoW'un yüzüncü seviyeye çıkması hiç yıkılmasa bile altı yedi gün sürüyor diyebiliyorum. Aşağı yukarı o civarlarda diyebiliyorum. Yani iki milyonu çok rahatlıkla geçeceğiz. Yeni kişisel rekorum olacak kısmetse. Ee, onun dışında arkadaşlar bu kadar askerimiz var. Ve e, on dördüncü sıradayız savunmada. Hali hazırda iki yüz seksen K'da savunma puanımız var. Oradan da yüz yüz elli K bir asker kesildiğini düşünürsek, yani hali hazırda aslında iki milyona ulaşmışız. iki milyon asker basmışız. E, saldırı askerlerine de bir göz atalım. E, tılsım yine bizde küçük asker tılsımı basmaya devam ediyoruz. yüz elli beş K kılıçlı olmuş. doksan iki K toytat. E, dokuz nokta iki K'da mancınığımız olmuş. Yani birlikte ikinci sıradayız. Server'da da sekizinci sıradayız. Gayet güzel. Onun dışında yağma yaptığımız falankslarda, e, phalanx diyorum işte, Toytat'larda üç yüz on dört K olmuş arkadaşlar. Yani gayet güzel bir sayı. Bunlarla bir kesim yapabilirsek server sonuna kadar Belki de saldırıda da top onda bitirebiliriz. Yani hem savunma iki olup hem saldırıda top onda olmak gerçekten güzel bir istatistik olur. Durumlar böyle arkadaşlar. Şimdilik e, saldırılar gelmeye başladıktan sonra WoW'a, planlara vesaire raporların hepsini toplayıp bu videoda sizlere göstereceğim. Bu videoda zaten büyük ihtimalle son videomuz olur. Yani server bitmeden bu videoyu yüklemem. O yüzden şimdilik takipte kalın arkadaşlar. Arkadaşlar herkese tekrardan selamlar. Bugün serverımızın kırkıncı günü. Neredeyse oyun artık bitti. Hemen şöyle çok uzatmadan yine statları göstererek başlayayım son defa artık. Nüfusta dokuzunculuğa geriledik. Ardından üretimde yirmi dokuzuz. Ee, defansta ikinciyiz arkadaşlar. Hala dünya kadar kesim yapmamıza rağmen. Ee, saldırıda da artık ordularımızı vurduk. Yani e, WoW Killer orduyu vurduk. Ardından Toytatlarımızı da vurduk. Elimizde saldırıya dair hiçbir şey kalmadı. Kültür puanı zaten artık önemli değil. Arkadaşlar videoyu çok daha uzun yapacaktım. WoW'a gelen bütün saldırıları vesaire falan gösterecektim. Ama şöyle görebildiğiniz gibi birlik değiştirdik. Yani anlatılacak çok şey var ama ben kısaca şöyle diyeyim. Ee, asıl birliğimizde, yani oyuna başladığımız birliğimizden büyük bir vefasızlık gördük. O yüzden ortağımla ortak karar alıp birlik değiştirme kararı aldık. O yüzden video kısa olacak. Sadece şöyle WoW'a vurduğum raporu göstereceğim size. Ee, Dejavu'nun WoW'una vurduk. Şöyle sadece bir seviye alabildik. Bu kadar güzel bir ordu olmasına rağmen ve on iki K mancınık olmasına rağmen, yani on iki K mancınık çok değil ama az da sayılmaz. İçeride de çok güzel bir savunma varmış. O yüzden e, Dejavu Birliği'ni ayrıca tebrik ediyorum. Yani içeride kölesiyle falan topladığınızda toplam yirmi beş milyona yakın bir def varmış. Yani o yüzden tekrardan tebrik ediyorum kendilerini. Yani sadece bir level alabildik. Hemen WoW'daki durumu da göstereyim. Şöyle e, Lon Birliği birinci sırada seksen yedinci seviye. Yani şu an kazansak bir de oyunu kazandık diyebilir miyiz bilemiyorum. Çünkü yani oyunun sonunda sırf defleri kullanmak için bu arkadaşların birliğine girdik. Yani kazanırlarsa bile ben kendi adıma server kazandım diyemem. Şöyle arkadaşlar size Tapon'u göstereyim. Tapon'da bu hafta madalya şöleni olacak. Şöyle e, WoW'a vurduğumuz için ve Toytatlarla güzel ordular yakaladığımız için e, saldırıda da Tapon'a girdik. beş yüz üç K ile yedinci sıradayız. Ve listelerin sıfırlanmasına sadece iki buçuk saat kadar kalmış. E, savunmada ikinciyiz. Hem Tapon'da hem de genel olarak onu da gösteririm şimdi. E, yağmada da arkadaşlar ilk defa ortağımın sayesinde sağ olsun bir milyar yağmayı gördüm bir serverda, yani ilk defa bir milyar yağma alıyorum. Bu tamamen ortağım Ahmet sayesinde, ona tekrardan teşekkür ediyorum buradan. Hani böyle güzel bir seviyeye getirebildiysek hesabı sırf bu aldığımız yağma yüzündendir. Ona tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Şöyle genel savunmayı göstereyim. E, ikinci sıradayız arkadaşlar. Büyük ihtimalle de böyle bitireceğiz server'ı. Yani ikinci olarak. E, şöyle saldırıda da on dördüncü sıradayız. Genel olarak beş yüz yetmiş dört K kesimle. E, bunları tabii ki server bittiğinde son halini de göstereceğim. Madalyaları aldıktan sonra onları da gösteririm. Yani hatıra olarak kalmasını istediğim için. Şöyle en yüksek gördüğümüz asker sayısı da arkadaşlar bir milyon beş yüz yetmiş yedi bin Phalanx, iki yüz K'ya yakın toplamda, e, kılıçlı, üç yüz otuz altı K Toytat, üç yüz yirmi K Druid. Bu Druidleri arkadaşlar iki tahıl tükettiği için ve defans gücü Phalanx'a göre çok daha güçlü olduğu için dediğim gibi iki olarak sayıyoruz. Onu topladığımızda ne yapıyordu? Şurada hesaplamıştım. iki milyon iki yüz on yedi bin gibi bir savunma askeri yapıyor toplamda. Ama bu fotoğraf çekildiğinde bizim zaten hali hazırda yaklaşık üç yüz K savunma puanımız vardı. Ve burada, e, askerler kesildikten sonra WoW'da biz hala birkaç gün yağmayı durdurana kadar basmaya devam ettik. O yüzden ben kabaca iki buçuk milyon asker, e, toplamda bastığımızı hesaplıyorum. Yani iki buçuk milyon olmadıysa bile iki dört kesinlikle olmuştur. Yani kişisel rekorum olarak defansta iki buçuk milyon artık. Zaten, e, saldırı askeri olarak da son halini göstermiştim. Şöyle bir tekrar bakalım neye ulaşmışız. yüz doksan dört K kılıçlı, yüz on dört K Toytat, e, iki buçuk K'ya yakın koç ve on iki K'da mancınık. Saldırı askerlerimizin durumu da böyleydi. Savunmada max gördüğümüz sanırsam bu olması lazım. yüz on beş milyon güç. Yani zırhlar ve kahraman bonusları vesaire sayılmadan saf hali yüz on beş milyonmuş. Asker durumu da böyleydi arkadaşlar. Server'ı aşağı yukarı böyle bitirmiş olduk. Yani kazanır mıyız bilmiyorum bu Lon Birliği ile. Dejavu Birliği'nin de hala bir şansı var. Yani oyun bittiğinde onu da kesinlikle gösteririm. Kim kazandı? Son saldırı savunma puanı durumları ne onu gösteririm arkadaşlar. Arkadaşlar International beş x'in son çekimiyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi oyun bitti. Şöyle görebildiğiniz gibi Dejavu Birliği kazandı. Ee, birinci oyuncuları da burada görebilirsiniz. Rainbow Slayer hem nüfus olarak hem saldırı olarak birinci oldu. King Pharaoh da, e, savunmada birinci oldu arkadaşlar. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Oyunu gerçekten hak eden birlik kazandı. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi, e, casus raporunda mı bir yağma raporunda mı gördüm. Dediğim gibi Dejavu Birliği'nin WoW'unda yirmi beş milyona yakın def vardı arkadaşlar. Yani tek bir kişi olarak çok fazla def basmamışlardı ama birlik olarak genel olarak herkes az da olsa basmış. Yani yirmi beş milyon defansa ulaşmak demek yüz seksen kişi ittifak olsalar yani kişi başına yüz kırk K defans gelir. Yani bu da çok güzel bir istatistik sayılır. yirmi beş milyon def gerçekten güzel rakam. Ayrıca ben R B birliğindeyken bizim R B birliğindeki WoW'a bir operasyon düzenlediler. Koçbaşı ayrı, mancınık ayrı ordularla saldırdılar. Bayağı bir level aldılar. Onun üstüne dediğim gibi anlaşamamazlıktan ötürü birlik değiştirdiğim için bu Lon'un birliğine geçmiştim. Ayrıca oradaki WoW'a da operasyon düzenleyebilecek kadar ayrı saldırı orduları varmış. Yine koçbaşı, mancınık ayrı olmak üzere. Yani bu demek oluyor ki hem defans olarak hem saldırı olarak çok daha fazla ordu basmışlar bizden. İki birliğe de güzel operasyonlar düzenlediler. Güzel seviyeler aldılar. O yüzden kendilerini tebrik ediyorum. Şöyle göstereyim son durumu. Bizim WoW'u, yani son birliğimdeki WoW'u bayağı bir geriye attılar. Öndeydik yaklaşık bir yedi sekiz level. Gördüğünüz gibi şu an dördüncü sırada seksen altı levelde. yüzüncü seviyeyi de gördüğünüz gibi zaten Dejavu Birliği tamamladı. Onun dışında arkadaşlar şöyle hemen kişisel rakamlara bakalım. Ee, oyunu nüfus olarak on birinci olarak bitirdik. Saldırıda şöyle on dokuzuncu sıradayız. beş yüz yetmiş dokuz K e, saldırı puanımız var. Savunma olarak da üç milyon seksen dokuz bin puanımız var. Bu benim yeni kişisel rekorum. C V X beşte birinci olduğumda iki milyon dokuz yüz doksan dokuz bin kesmiştim sanırım. Tam emin değilim ama iki milyon dokuz yüz binli bir şeylerdi. Arkadaşlar üç milyon puanımız olmasına rağmen hala yaklaşık şöyle görebildiğiniz gibi bir dört yüze bir üç yüze yakın savunma askerimiz var. Yani bizim WoW'u geriye düşürdükten sonra çok fazla bir saldırı almadığımız için defansların hepsini kullanamadık. Yani şöyle görebildiğiniz gibi dediğim gibi üç milyon puanımız var ama üstüne bir milyon üç yüz binde daha defans askerimiz var. Top onda dediğim gibi çok fazla saldırı alamadığımız için bu haftayı, yani son haftayı sekizinci olarak bitireceğiz. Ondan sonra arkadaşlar şöyle son haftanın madalyalarını da göstereyim size. Hem saldırıda hem savunmada madalya aldık. Savunmada iki milyon üç yüz elli bin civarı kesmişiz. Saldırıda da beş yüz üç bin keserek onuncu olmuşuz. Şöyle bonus madalyamızı da aldık altıncı haftada. Ve altıncı haftada gösterdiğim gibi bir milyarı geçerek şöyle ikinci olduk yine yağmada. Madalyaların toplamını şöyle görebilirsiniz arkadaşlar. Ee, yani bu son alacağım, bu hafta alacağım savunma madalyası ile beraber oyunu toplamda on dört madalya ile bitireceğiz. Genel istatistikleri şurada da görebilirsiniz. Hem arşiv hem hatıra olarak kalması için çekiyorum böyle. Nüfus on bir, atak on dokuz, savunmada da ikinciyiz. Yani belki savunma olarak legal olarak basılan, yani bunun altını çiziyorum, multisiz olarak basılan, defans olarak belki birinci olmayabiliriz. Ama legal olarak ve hibrit olarak sanırım en büyük orduyu şu ana kadar e, rekor olarak biz bastık. Yani daha iyisi olduğunu iddia eden varsa şöyle genel kısmına gelip ayrıca ordunun S S'ini atıp bir de şu ana kadarki üretim kısmında şurada Kaç pazarcı girmiş, kaç milyon pazarcı girmiş multisiz basıp basmadığını kanıtlayarak gösterebilirse yani kabul ederim, bükemediğim bileği öperim, bizden iyisiniz derim. Bunu ben daha dün öğrendim arkadaşlar. Mehmet abinin kurduğu bir grup var, orada paylaştılar bunun bilgisini. Şöyle görebildiğiniz gibi kazandığınız bütün yağmayı gösteriyor burada. Burada köye giren pazarcıların toplamını gösteriyor. on altı nokta yedi milyon girmiş. Burada da üretiminizi gösteriyor arkadaşlar. dokuz yüz doksan beş milyon üretmişiz. Burada da arkadaşlar kaybettiğiniz yağma, verdiğiniz ganimet bir nokta bir milyon yağma vermişiz. Burada da arkadaşlar sizin hesabınızdan toplam çıkan pazar, pazarcıdan ne kadar madde çıkmış onu gösteriyor. Yani görebilirsiniz tamamen legal olarak basılmış bir ordu. on altı nokta yedi milyon hesaba girmiş. Birlik arkadaşlarımız hastane için atmış olabilir bunu. on altı nokta yedi milyon. Yani toplam rakama baktığınız zaman üç buçuk milyar on altı milyon hiçbir şey değil. Burada pazarcılardan toplam çıkan rakamı görebilirsiniz. Bizim hesabımızdan yaklaşık yüz milyona yakın e, madde çıkmış. Yani bize girenden çok daha fazlasını biz arkadaşlarımızın hastane masraflarına dağıtmışız. Yani hibrit olarak olsun, defans olarak olsun daha iyi olduğunu iddia eden varsa ordusunun S S'ini yorumlara atsın link olarak. Bir de şu ana kadarki üretim kısmını açıp göstersin. Ne kadar pazarcı girmiş görelim. Yani kim biz buna ortamla birlikte multi turnusol demeye başladık. Yani Travian gerçekten ne özellik ekleyeceğini biliyor. Herkes gruplarda S S paylaşmayı biliyor ordusundan. Ama artık yani orada atana ben şimdiye kadarki üretimin kısmını da isteyeceğim. Yani şu bölümü göstersin. Sadece ondan sonra ciddiye alırım artık ordu basanları. Arkadaşlar göstermeyi unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum. Sanırım yok. Yani taponu gösterdim, defansı gösterdim, atağı gösterdim. Şöyle birliklerin son durumuna bakalım genel olarak. Şöyle görebilirsiniz R B nüfus olarak birinci. Atak olarak da birinci. Savunma olarak da birinci. Arkadaşlar yani biz genel olarak R B birliğinden çıktım ama genel olarak oyunun başından başladığımızdan beri Dejavu birliklerine karşı olsun, C L V'ye karşı olsun yani istatistik olarak çok üstündük. Ama demek ki istatistik olarak üstün olmak bir şey değiştirmiyor. Yani e, sürekli olarak oyunun sonuna odaklanarak oynamak daha önemli. Demek ki burada görebildiğiniz gibi, dediğim gibi oyunu gerçekten hak edenler kazandı. Kendilerini tebrik ediyorum. Bükemediğim bileği de öpüyorum. Yani oyunu da hakkıyla oynadılar. Ben bir e, böyle ne yani kabaca söylemek istemiyorum ama bir kahpeliklerini görmedim. Gerçekten oyunu hak ederek kazandılar. O yüzden kendilerini son defa tebrik ediyorum. Videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Şöyle son olarak merkezi göstereyim. yirmi seviye tarla basmıştık. Geçen serverda sadece bir tane basmıştım. Burada dört tane basmışız. Bu da yine kişisel bir rekor olmuş. Umarım arkadaşlar seriyi beğenmişsinizdir. Yani ortağımla bence güzel bir iş çıkardığımızı düşünüyorum.
E, ayın sonunda da on x'e başlayacağız arkadaşlar. Bu sefer e, off oynayacağız. Yani saldırı oynayacağız. Onda da yine çok güzel işler çıkaracağımızı düşünüyorum ortağımla. O video serisinde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.